Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda size bu yıl kullanacağım TYT kaynak kitaplarımı gösteriyorum. Türkçe kısmından başlayalım. Ben konu anlatımı için Benim Hocam Yayınları'nın Kadir Gümüş Hoca'yla TYT Türkçe ders notlarını aldım. Hocanın anlatımı da ders notlarının içindekiler de güzel bence. Aynı zamanda hem video ile hem de ders notlarının arasında hiçbir fark yok. Aynısını işliyor. Soru bankası olarak da 3M'de Mat, yani Tam Mat Yayınları'nın TYT Türkçe kitabı var. Altın kitap olarak geçiyor. Burada hem küçük kısa kısa özetler vermiş ve altında da hem klasik sorular hem de şıklı sorulardan bize örnek vermiş. Türkçenin paragraf kısmı içinde Arya Yayınları'nın paragrafı sevdiren hoca, yani Hamza hocamızın yazmış olduğu paragrafın ritmi kitabını kullanıyorum ben. Tarih kısmına geçelim. Tarih için şaka gibi ama sadece ders notları var elimde. Tarihte hangi kaynağı kullanacağımı karar veremediğim için direkt ders notlarından aldım ben. Yani Benim Hocam Yayınları'nın test kitabını da alabilirdim ama pek, yani ben böyle çok sıkılan bir insanım hemen. O yüzden tarihte pek sevmiyorum açıkçası. Hem de tarih ezbere dayalı biraz sözel bir ders olduğu için ben sadece ders notlarını aldım. Ama siz Benim Hocam Yayınları'nın ikisini de alabilirsiniz. Coğrafya için kaynak kitaplarım. Benim Hocam Yayınları'nın Bayram Hoca'yla coğrafya ders notları. Açıkçası doğru söylemek gerekirse ben hocanın anlatımını hiç beğenmedim. Evet, hiç beğenmedim çünkü hem yavaş anlatıyor, dersi dinlerken sıkıyor, ben pek sevmedim. Ama mecbur dinlemek zorundayım çünkü motivasyon değil aslında, başarı bir disiplin meselesidir. O yüzden. 3-4-5 yayınların TYT Coğrafya Soru Bankası var elimde. Biraz ışık geliyor, kusura bakmayın. Bunu geçen sene almıştım ama içeriği fazla değişmediği için de yeni versiyonunu almadım. Bu 2022 model elimdeki. Kimya dersine gelelim. Kimya Seviye Yayınları TYT AYT Kimya Soru Bankası kitabını aldım. İçinde hem öğreten notlar var, böyle kısa kısa. Hem de altındaki sorularla size kazanım odaklı bir sorular veriyorlar. Konuyu anlamanız için gerçekten birebir. Aydın Yayınları'nın TYT Kimya Soru Bankası'nı aldım. Yine aynı şekilde bunda da İçinde o konuyla ilgili notlar var. Kısa kısa verilmiş, sanki konunun tamamı değil ama onun kısa bir özeti şeklinde verilmiş ki soruları gerçekten çok kaliteli. Ben beğendim açıkçası. Çünkü TYT Kimya adına böyle araştırdığıma göre bu kitapla çok bayağı ilerleyen var. Benim hocam yayınının soru bankası TYT Kimya. Bunu aldım bir de. Buna tam başlamadım. Yani neredeyse de kimya soru bankalarımın ilk ünitelerini çözdüm. Aslında bunları Ağustos ayında aldım ama bir türlü başlayamadım. Birçok şey oldu onun arasında. O yüzden başlayamadım fazlalarına. Sıradaki dersim biyoloji. Biyoloji adına Bilgi Sarmal'dan TYT, AYT Biyoloji Soru Bankası'nı aldım ben. Bu kitabı ben Bilgi Sarmal'ın paragraf kitabını almıştım. O da çok iyiydi. Bu da çok iyi. Ben bayılıyorum. Hatta YouTube'da bunların soru çözümleri de var. Bazı soruları oradan izleyemedim. Bazı soruları oradan yapamadığım için oradan izliyorum ben. Ki çok güzel bir şey. Biyotik Yayınları'nın TYT Biyoloji Soru Bankası var elimde şu an. Bunu çok övdüler. Ben de denemek istedim. Şu an bundan soru çözmedim. Niye? Çünkü ilk önce bu kitabı bitirmek istiyorum. Bununla konu tekrarından sonra Bilgi Sarmalı çözüyorum. Konularımın hepsi bitince de bundan çok güzel bir alıştırma yapacağım. Yani eksiklerimi kapatacağım diyelim. TYT AYT Biyoloji Kazanım Hücreli Soru Bankası Seviye Yayınları. Evet. Bu kitabı da bunu ben almadım açıkçası. Bizim okulumuza öğretmenlerimiz onlara yayın evlerinden gelen kitapları okula getiriyorlar. Ben de onların aralarından seçtim diyelim. Evet, fizik. Fiziğe gelelim. Yine Seviye Yayınları'nın TYT AYT Fizik Kazanım Hücreli Soru Bankası. Bu seviye yayınlarını geçen sene de kullandım ben. Matematik adına kullandım 9. sınıfta. Geçen sene demeyeyim. Şu an 11 oldum. Bir sene önce diyelim buna. Ki bu da güzel bence ki soruları da çok güzel. Özellikle basınç konusundaki soruları çok güzel. Kafa Dengi Yayınları'nın TYT Fizik Soru Bankası. Aynı zamanda bunun ders ders böyle şeyleri var. Videoları var. Kafa Dengi TYT Fizik kanalında. Bir üniteyi 3 derste işliyor. Bir üniteyi 6 ders falan da işliyor. Gerçekten çok güzel hoca anlatıyor. Videolarda hoca bazı soruları çözüyor. Bazı soruları sizin çözmeniz için bırakıyor. Ben bu kitabı çok sevdim diyebilirim ki benim bu seneki favori kitabım bu. Evet, matematik nerede kaldı diyeceksiniz. Matematik burada. 49 günde TYT Matematik Kampı.
Kampta geride olduğumu varsaymazsak güzel bir kitap. Yani Mehmet Hoca'nın da anlatması da çok güzel. Çok iyi anlatıyor. Hem eğlenceli hale getiriyor dersi. Ki ben matematikte kalmadım. 49 günde TYT Geometri kampı aldım ben. Evet, Merkez Edebiyat Geometri hocasıyla işliyor, rehber hocası. Bunu da beğendim ya ben. Yani videolar bayağı uzun. Bir saat sürüyor. Matematikte geometri zaten 2 saat. Bunların hepsini yaparsanız da 6 saat falan çalışıyorsunuz yani. Bir günde bütün derslerden çalışmak istiyorsanız. Ki geometri kitabı harika bir şey yani. Ben geometriye çok aşık bir insanım. Geometri olmadan da yapamam. Çok güzel bir kitap. Evet, benim TYT için kullandığım kaynaklar bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha nice içerikler gelecek. Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.